Merhaba arkadaşlar, hepiniz derse hoş geldiniz. İsim konusunun devamı niteliğinde olan bir başlık, isim ad tamlamaları. Bazı kaynaklarda ad takımı diye karşıma çıkabilir. O zaman ben sorularda hangisinde ad takımı kullanılmıştır gibi bir kavram görürsem bunun isim tamlaması anlamına geldiğini biliyorum arkadaşlar. Bu şekilde genel bir bilgi verdikten sonra bakalım neler işleyecekmişiz bu dersimizde. İsim tamlamalarını dört gruba ayırmışız. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, takısız ve zincirleme olmak üzere dört başlık işleyeceğiz arkadaşlar. Başlıklara geçmeden önce isim tamlaması neymiş, ne anlama geliyormuş? Hemen bunlara bakalım. Demişiz ki isim tamlamaları için en az iki ismin anlam ve yapı bakımından birbirini tamamlayacak şekilde bir araya gelmesidir. O zaman ben şuna dikkat edeceğim. İki tane kavram, iki tane isim bir grup oluşturduysa, bir takım oluşturduysa, anlamca birbirine yakın olarak kullanıldıysa, birini diğerinden ayrı olarak düşünemiyorsam artık onlar bir tamlama oluşturmuştur. Devam ediyoruz. İsim tamlamaları tamlayan ve tamlanan olmak üzere iki unsurdan oluşur. Tamlayan, tamlanan. İki tane unsurum var, önemli. Ve genellikle tamlayan başta olandır, tamlanan sonda olandır. Genellikle diyorum, ayrıntılarına birazdan değineceğiz. Tamlayan yardımcı unsur, tamlanan asıl unsurdur dedik. Bakalım peki örnekler üzerinden neler karşıma çıkıyor? Dedik ki annemin arkadaşı. Arkadaşın, arkadaş anneme ait değil mi? Evet. O zaman ben bu iki kavramı birbirinden ayrı düşünebilir miyim? Hayır, düşünemem. Kol saati. Saatin türünü belirtmemiş mi burada kol kelimesi? O zaman birbirini tamamlamışlar. Zaten tamlama dediğim olay budur. Tamamlamadır aslında biraz da. Ben yine bunları ayrı olarak düşünemem. Bir isim tamlamasıdır. Ev sahibi. Sahip dediğim şey evin sahibi değil midir? Evet. O zaman ben bunu yine ayıramam. Bir kalıptır artık, bir gruptur bu. Yine yol üstü, kalemin ucu. Bunlar artık birbirlerine o kadar yakınlaşmış ve anlamca bütünleşmişler ki ben bunları ayıramadığım için bunlara tamlama diyorum. Zaten bunları ayıramamanın faydasını eğer tamlamaları anlarsanız cümlenin ögelerini yaparken göreceksiniz. Çünkü cümleyi ögelerine ayırırken ben yine tamlama gruplarını ayıramam. Tamam? Haydi devam ediyoruz. Bunlardan ilki belirtili isim tamlaması.
Neymiş belirtili isim tamlaması bakıyoruz. Hem tamlayan hem de tamlanan eki alır demişiz. O zaman belirtili isim tamlamasını şu şekilde aklımda tutabilir miyim? Ekli isim tamlaması. Çünkü her iki kısmın da ek aldığını görebiliyorum. Yemeğin dedim, ın in eki aldı. Tadı dedim, ı i eki aldı. Devam ediyoruz. Saçının rengi. Yine her iki kısmın ek aldığını görebiliyor muyum? Evet görebiliyorum. Burada ın eki var, burada i eki. Tamam. O zaman belirtili isim tamlamasında temel kural hem tamlayan hem tamlanan ek alacak. Tamam. Ve dikkat ediyorum. Genellikle her zaman tamlayan başta oluyor. Özellikle bunu aklınıza yazın. Ekstra durumları birazdan işleyeceğiz. İkinci başlığımız belirtisiz isim tamlaması. Şimdi bunun da belirtisiz olmasının sebebi aslında eksiz olması. Peki hangi kısım eksiz? İlk kısım. Tamlayan kısmında ek olmayacak. Baş ağrısı dedim. Buradaki ekimi görebiliyorum. Burada ek var mı? Hayır yok. Futbol sahası. Buradaki tamlanan ekini görebiliyoruz. Burada ek var mı? Hayır yok. Futbolun sahası değil değil mi? Futbol sahası. Gece bekçisi. Burada ek var. Burada yok. Tamam. Tamlama sorularını yaparken, özellikle isim tamlaması sorularını yaparken şuna dikkat edin. Sıfat olmasın. Yani buradaki bunu nitelemesin. Her ikisi de isim olacak. Tamam. Bunun dışında zaten çok zorlanacağınızı düşünmediğim bir konu. Devam ediyoruz. Takısız isim tamlaması dedik. Şimdi arkadaşlarım ben belirtili isim tamlamasında hem tamlayana hem tamlanana ek getirdim. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayana ek getirmedim. Tamlanana getirdim sadece. Takısızda ise ikisini de attım. Şimdi sırayla gittik o zaman. İkisinde vardı. Tamlayan da yoktu. Tamlanan da vardı. Takısıza geldik. Hiçbirinde yok. Zaten takısız dememin sebebi bu. Hiçbir takısı yok. Hiçbir eki yok. Devam ediyoruz şimdi. Birinci kuralı bu bunun. Peki takısız isim tamlamasının bir diğer özelliği, belki de çok önemli bir özelliği nedir? Bakıyoruz. Tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını belirtir. Çok önemli. Dikkat ediyorum. Cam kavanoz. Kavanoz neyden yapılmıştır? Camdan. Demir masa. Masa neyden yapılmıştır? Demirden. Şimdi tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını bildirdiği için takısız isim tamlaması diyebiliyorum. Ama demir yürek olsaydı mesela, masa değil de yürek. Yürek demirden yapılmadığı için takısız isim tamlaması diyemezdim. Tamam. Tahta kaşık. Kaşık neyden yapılmış? Tahtadan. O zaman takısız isim tamlaması. Altın kolye. Kolye neyden yapılmış? Tamlamadan. Şey altından. Tamam. O zaman yine altın kolyede takısız isim tamlamasıdır. Anladıysak son başlığımız zincirleme isim tamlamasına geçiyoruz.
Zincirleme isim tamlamasında da şuna dikkat ediyoruz arkadaşlarım. Birden çok isim tamlamasının bir araya gelmesiyle oluşur. Yani en az iki isim tamlamasıyla oluşur. Ve en az üç de isimden oluşur. Tamam. Ve şunu bileceğim. Zincirleme isim tamlamasında ya tamlayan ya tamlanan ayrı bir isim tamlamasıdır. Bunu unutmuyorum. En az üç isimden en az iki isim tamlamasından oluşur diyoruz zincirleme isim tamlaması için. Kardeşimin cep telefonu. Şimdi cep telefonu bir isim tamlaması değil midir? Evet. Kardeşimin cep telefonu ayrı bir isim tamlaması oldu mu? Evet. İki tane isim tamlamam oldu. Bir, iki, üç tane de ismim oldu. Demek istediğim şey bu aslında. İnsan sağlığı bir isim tamlamasıdır. Tamlayanı oluşturmuş. İnsan sağlığının önemi ayrı bir isim tamlamasıdır. Komple bir isim tamlaması oluşturmuş. Annemin arkadaşı isim tamlamasıdır. Annemin arkadaşının evi artık komple bir isim tamlaması, yani zincirleme isim tamlamasıdır. Tamam. Bunları anladıktan sonra sorular tabii ki bu şekilde bu kadar açık olarak karşınıza çıkmayacak. Nasıl sorular sizi bekliyor? Bu bağlamda isim tamlamaları soru tarzları diyeceğiz. Oldukça önemli. Buradakilerin hepsi bir soru tarzıdır. Bu yüzden dikkat ediyorum. Burada yazacaklarımızın, burada işleyeceklerimizin hepsi sınavda tıpatıp birebir şekilde karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkatle takip ediyorsunuz. Başlayalım. Tamlayanı ile tamlanan arasına sıfat girmiş isim tamlaması. Nasıl oluyormuş bakalım bir. Senin ellerin bir isim tamlamasıdır değil mi? Hemen ben şurada ın in ekini görebiliyorum. Şurada da yine ı, i eki var. Tamlayan ekim de var, tamlanan ekim de var. Araya ne olmuş? Bu şeklinde işaret sıfatım girmiş. Devam ediyoruz. Bilgisayarın parçaları bir isim tamlamasıdır. Değil mi? I'nin ekini görüyorum. Buradaki tamlayan eki. Buradaki eki de görüyorum. Belirtili isim tamlamasının arasına eski kelimesi girmiş. Değil mi? Eski sıfatı girmiş. O zaman isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girebilir, sözcükler girebilir. Bir sıkıntı yoktur. Devam ediyoruz. Hem tamlayanı hem tamlananı sıfat almış isim tamlaması. Yani hem tamlayanın önüne sıfat gelebilir, hem tamlananın önüne sıfat gelebilir. Bakalım.
Dünyanın yeri. Şuradaki eki görüyorum. Buradaki eki de görüyorum. Hem tamlayan ekini almış hem tamlanan ekini almış. Peki nasıl dünya? Acımasız dünya. Sıfatı gördük değil mi? Acımasız sıfatını. Nasıl yer? Güzel yer. Değil mi? O yer. Ben bunların hepsini görüyorum. O zaman ne olmuş? Hem tamlayan sıfat almış hem tamlanan sıfat almış. Bebeğin yanakları dedik. Nasıl bebek? Minik bebek. Nasıl yanak? Kırmızı yanak. Bebeğin yanakları bir isim tamlaması iken bebek tamlayanı minik, yanak tamlananı ise kırmızı sıfatını almış. O zaman hem tamlayan hem de tamlananı sıfat alabilir isim tamlamalarında. Devam ediyoruz. Sıfat görevinde kullanılan isim tamlaması. İlginç. Nasıl oluyormuş bakalım. Gül kurusu burada bir isim tamlaması mıdır? Evet. Değil mi? Ne kurusu diye soruyorum. Gül kurusu cevabını aldık. Bu arada hatırlatalım. Şöyle bir benim ipucum vardı isim tamlamaları için. Ben isim tamlamalarını bulmak için tamlanana yani ikinci kısma ne, neyin, kimin sorularını sorabiliyordum. Ne kurusu dedik? Gül kurusu cevabı aldım. Değil mi? İsim tamlaması olduğunu tespit ettik. Daha sonra şuna bakacağım. Nasıl ceket? Gül kurusu ceket. O zaman artık gül kurusu ceketi nitelediği için sıfat olmuş mu? Olmuş. Devam ediyorum. Değil mi? Hemen şuradan gösterdik zaten. Devam ediyorum. El yazması eserler. Şimdi ne yazması? El yazması. İsim tamlaması mıdır? Evet, isim tamlamasıdır. Bunu görebildik. Peki nasıl eser? El yazması eser. Hemen yine ben el yazmasının önündeki ismi nitelediğini tespit edebiliyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması çok sık sorulur. Ama çok basittir. Şimdi normalde tamlayan başta, tamlanan sonda olur. Yer değiştirmiş dediği için ben bir devriklik sezeceğim. Yani cümleye baktığımda o devrikliği ilk önce tespit etmem lazım. Daha sonra da tamlayan ile tamlanan ters mi? Buna bakacağım. Bakalım. Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Şimdi normalde saçlarının uzamasıdır doğru bir kullanım değil mi? Uzaması saçlarının zaten biraz kulak tırmalar. Şiirsel bir söyleyiş olduğu için ters çevirmişiz. Ama ben fark ettim. Saçlarının uzaması dedim. Buradakinin tamlayan, şuradaki eki gördüm zaten tamlayan eki. Buradakinin ise tamlanan, hemen yine sondaki eki gördüm. Unsur olduğunu fark ettim. O zaman tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Devam ediyoruz. Tadı oldukça güzeldi pastanın. Cümle zaten ben buradayım diyor. Ben devriyim diyor. Bunu gördünüz. Daha sonra tamlamaya bakacaksınız. Var mı yok mu? Devrik mi değil mi? Bakıyoruz.
Pastanın tadı değil mi? Normal kullanım budur. Pastanın tamlayanım olmaz mı? Tamlayan ekini gördüm. Inin. Tadı dedik tamlanan. Yine sondaki tamlanan ekini de gördüm. O zaman ben yine bunun tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlaması olduğunu tespit edebiliyorum. Anladıysak devam ediyoruz. Tamlayanı zamir olan isim tamlaması. Olur mu öyle şey? Demeyeceğiz. Olur. Tamlayan zamir de olabilir. Senin kirpiklerinden bir satır demişiz. Bakıyorum. Senin değil mi? Hemen şuradaki ın in ekini gördünüz. Tamlayandır. Kirpiklerin dedik. Şuradaki ı, i eki de tamlanan ekidir aslında. Tamlanandır. Senin kirpiklerin bir isim tamlamasıdır. Senin kirpiğin, benim arabam, onun arabası, bunların hepsi bir isim tamlamasıdır. Unutmuyoruz. Onun arabası zaten yine söylemiştik. Ekimi görüyorum. Tamlayan ekimi. Yine tamlanan ekini şurada görebiliyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Tamlayanı zamir olan isim tamlaması olur da tamlananı zamir olan isim tamlaması olmaz mı? Tabii ki olur. Bakalım nasıl oluyor? Ağacın biri. Buradaki ağacın tamlayan değil midir? Evet. Yine ekimi gördüm. Biri değil mi? Tamlanandır. Peki biri kelimesi belgisiz zamir değil midir? İşleyeceğiz. Daha önce de işledik. Ayrıntılı olarak da işleyeceğiz. Bakacağız da. Ama ben şunu biliyorum veya hatırlıyorum. Biri kelimesi belgisiz zamirdi. Bu yüzden tamlanan kısmı zamir değil midir? Evet, zamirdir. Tamam. Devam ediyoruz. Öğrencilerin birkaçı. Öğrencilerin tamlayan çok açık. Tamlayan eki bile var. Değil mi? Belirtiliyor isim tamlaması. Devamına bakıyoruz. Birkaçı tamlanan ekini de gördüm. Öğrencilerin birkaçının ben komple bir anlam grubu oluşturduğunu da gördüm. Değil mi? Öznedir zaten. O zaman yine ben burada birkaçı kelimesinin zamir olduğunu bileceğim ve tamlananın zamir olduğunu göreceğim arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. Tamlayanı birden çok tamlanana bağlanmış isim tamlaması. Hemen aklımda aslında bir şeyler çizmem gerekiyor. Tamlayan başta değil miydi? Evet. Birden çok tamlanana bağlanacağı için çektim, çektim. Aslında o zaman bir tane çıkış noktamdan birden fazla yere gidiş görecek miyim? Göreceğim. Genel olarak şemayı aklınızda oluşturdunuz. Devam ediyorum. Köyün yaşlısı, köyün genci. Bir tamlayan, birden fazla tamlanan. Gördük değil mi? Oldukça aslında basit ve açık duruyor. Devam edelim. Arabanın radyosu isim tamlaması değil midir? Evet. Arabanın kliması isim tamlaması değil midir? Evet. Yine ben şu şekli aklımda oluşturdum. Buradan çıktım. Birden fazla yere gittim. Tamam. Şimdi bunun yine tam tersini göreceğiz. Tamlananı birden çok tamlayana bağlanmış isim tamlaması.
Bu defa da tam tersi olsa daha mantıklı olmaz mı? İleriden tek bir çıkış noktam olsun. Bu defa geriye doğru bağlansın. Yani şu şekilde iki noktadan çıkacağım. Tek bir noktada bağlanacağım arkadaşlar. Bakıyorum. Okulun işleri, evin işleri. Değil mi? Ben birden fazla tamlayan olduğunu görüyorum. Eklerimi de görüyorum. In, in değil mi? In, in. İşleri dedik. Tamlanan ekini de yine burada görebildim. Okulun ve evin işleri de bir isim tamlamasıdır. Dikkat ediyorum, zincirleme değildir. Tamam? Kesinlikle zincirleme değildir. Çünkü tek bir tamlama var. Devam ediyoruz. Senin ve diğerlerinin sözleri. Senin sözün değil mi? Diğerlerinin sözü. Yine iki tane isim tamlaması var aslında. Ama ben şuna dikkat ediyorum. Senin ve diğerlerinin sözlerine bağlanmış ve tek bir tamlama oluşturmuş. Tamam. Anladıysak devam ediyoruz. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Sorularda gelir. Genelde çoğumuz gözden kaçırabileceği için zorlamak isterlerse soruyorlar. Şuna dikkat edeceğim. Bir defa tamlayanı düşmüş isim tamlamasını ben normal şartlar altında isim tamlaması olarak kabul etmiyorum. Eğer bana özellikle soruda şunu soruyorsa, aşağıdakilerden hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? Ben o zaman kabul ediyorum bunu. Ama bana sormamışsa isim tamlaması vardır yoktur. O zaman bakmayacağım buna. Tamam. Özellikle soruldu. Siz de bakıyorsunuz. Demiş ki çok çalıştığı için gözleri şişmiş. Şimdi gözleri ama ben burada gözün birine ait olduğunu anlıyorum. Aslında onun gözü değil midir? Evet, onun gözüdür. Ama bunu kullanmamışız. Bu yok gibi farz edelim. Gözleri şişmiş. İşte o zaman tamlayanı düşmüş isim tamlaması olur. Bu başarı bizim göğsümüzü kabarttı. Aslında bizim yok burada. Bu başarı göğsümüzü kabarttı. Ama ben yine buradaki mızmiz ekinden bizim olabileceğini anlıyor muyum? Anlıyorum. O zaman bunlar kullanılmadan veriliyorsa ve siz buradaki kelimenin iyelik eki aldığını görüyorsanız tamlayanı düşmüş isim tamlamasıdır. Tamam. Devam edelim. Son başlığımız tamlananı düşmüş isim tamlaması. Tam tersi. Sizin eviniz bizimkinden güzelmiş dedik. Şimdi aslında bizimkinden derken ben buradaki ki ekinin şu anlamı kattığını bilmiyor muyum? Sizin eviniz bizim evimizden güzelmiş. O zaman bizim evimiz şeklinde aslında açık bir tamlama var mıdır? Vardır. Fakat gizlenmiştir. Tamam. Dikkat ediyoruz bunlara. Evet arkadaşlarım. Konularımız bitti. İsim konusunu bu şekilde bitirdik. İlk videoda isim konusuna genel olarak değindik. Neler var neler yok inceledik. İkinci videoda, yani bu videoda da isim tamlamalarını biraz daha ayrıntılı olarak işledik. Umarım işinizi görmüştür diye düşünüyorum. Umarım size yardımcı olacak şeyler işlemişizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.